Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri. Öncelikle ifade etmeliyim ki her zaman kadın ve çocuklar ile ilgili meselelere siyaset üstü bakan bir davanın mensubu olmaktan gurur duyuyorum. Siyasi hayatım boyunca şahit olduğum her olumsuz tutumun ve yapının düzeltilmesi için çalışan ve çabalayan dava ve gönül insanları ile partimde yol yürümekteyiz. Şiddetin pek çok unsur ile körüklerimizin altına aldığımız olayları tekrar tekrar yaşamanın üzüntüsü içerisindeyiz. Bizler temsil makamındaki kadınlar olarak hem cinslerimizi bırakın, her varlığın olumsuz bir muameleye maruz kalmaması için siyasete alet etmeden mücadele etmek zorundayız. 2002'de ilk seçim beyannamemizle başlayan, iktidara geldiğimiz 2003 yılından itibaren şiddetle mücadelemizi kararlılıkla devam ettirmekteyiz. 2012 yılında yürürlüğe giren 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun ile Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadeleye ilişkin yasal altyapı hiç olmadığı kadar güçlendirilmiştir. 2023 yılında Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle kadına yönelik şiddetin Türkiye yüzyılında yeri olmadığı bir kez daha vurgulanmıştır. Ve bu genelgeyle Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Koordinasyon Kurulu kurulmuştur. Ülkemizde kadın politikalarında her zaman en ideal olanı milletimiz ve onun evlatları için hayata geçirme noktasında azami gayret sarf ettik. Kadın hakları konusunda kimseden ders almaya ihtiyacımız yok. Ancak şiddetin terör devletleri ve taşeronları aracılığı ile dünyaya yayılması organize edilmişken bizim ülke olarak ayrıştırmadan, suçlamadan sorunların tespitine ve çözüm arayışına ihtiyacımız vardır. İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olmaktan vazgeçilmesi, aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadeleden geri adım atıldığı anlamına gelmemektedir. Aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda 11. Ulusal Kalkınma Planı, 12. Ulusal Kalkınma Planı, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele 4. Ulusal Eylem Planı başta olmak üzere Yargı Reformu Stratejisi, İnsan Hakları Eylem Planı, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Faaliyet Planları gibi ilgi alanlarında bakanlıklarımız üzerlerine düşen vazifeleri titizlikle yerine getirmektedirler. Şiddetsiz bir Türkiye için devletimizin tüm kurumları koordinasyon içinde çalışmayı sürdürecektir. Bilhassa kadına ve çocuğa yönelik şiddete, zafiyet görüntüsüne asla
Buyurun Sayın Milletvekili, tamamlayın.
Şiddete sıfır tolerans ilkesiyle mücadelemiz devam edecektir. Hal böyleyken şiddeti tetikleyen pek çok unsuru siyasiler olarak desteklemekten vazgeçmeliyiz. Bu destek kimi zaman evlatların annelerinden zorla ayırmak olur, sadece terör örgütüne insan kaynağı sağlamak için, kimi zaman da alkol tüketimini desteklemek olur. Tüm dünya kadına ve çocuğa yönelik şiddetin en önemli sebeplerinden biri alkol ve madde bağımlılığı olduğu halde. Bunun en son örneğini Tekirdağ'da Sıla Bebek'te iliklerimize kadar kendimizden nefret ederek yaşadık. 6284 sayılı kanun şiddetle mücadele en büyük kanuni dayanağımızdır. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın defaatle belirttiği gibi kadına yönelik şiddet insanlığa ihanettir. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Ya çok üzgünüm çünkü bir kadın milletvekili yaptı bu konuşmayı. Nasıl bir atmosferde yaptı? 9 ayda 295 kadının öldüğü Türkiye'de bir iktidar partisi milletvekili olarak yaptı. Demin size çeteleyi saydım. Sadece Eylül ayında 35 kadın katledilmiş. 30'unun faili erkek, biliniyor kim olduğu, yakınları, eşleri, erkekler. 15'inin faili bilinmiyor ama biz biliyoruz ki onlar da erkek. 5 çocuk katledilmiş. Bakın sadece 16 yaşındaki Beyza Doğan 35 kere şikayet ettiği Selim Tekin tarafından katledilmiş. Bu ülkede İstanbul Sözleşmesi kaldırıldığından beri bir kadın kırımı yaşanıyor. 6284'ü uygulamamak için mahkemesinden kolluğuna kadar, iktidarına kadar seferberlik ilan etmişler. Bu ülkede kadınların boğazı kesilip surlardan atılıyor, surlardan.
Tamamlayın Sayın Koçyiğit.
Hangi kalkınma planı bunu engelleyebilir? Biz burada siyasi bir inisiyatif geliştirilmesinden bahsediyoruz. Meclisin sorumluluk almasından bahsediyoruz. Şiddete sıfır tolerans deniliyor. Kadına yönelik şiddete. Ya patır patır öldürülüyoruz. Yaşayamıyoruz, sokağa çıkamıyoruz, nefes alamıyoruz, boşanamıyoruz. Her şeyi getirmişler. Aile diyorlar. Aileyi kutsaya kutsaya canımıza kastediyorlar ve gelmişler burada bize masal anlatıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi Sayın Başkan? Burası ölü kadınlar mezarlığına döndü. Bu ülke ölü kadınlar, katledilen kadınlar mezarlığıdır. Buna dair bir çift söz kuracak mısınız? Ya çıkın özür dileyin ya. Yaşatamıyorsunuz. Kadınları yaşatamıyorsunuz, yaşatmak istemiyorsunuz. Kadınları öldüren bir sistem kurdunuz. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilerek her gün bu katliamlara yol verdiniz ve hala söz
Buyurun Sayın Gül.
Sayın Başkanım,
Sayın milletvekilleri, grup başkan vekiline söz verdim lütfen. Sayın milletvekilleri, grup başkan vekiline söz verdim lütfen dinleyin.
Sayın Başkanım, AK Parti hükümetlerinin kadına yönelik şiddete sıfır tolerans politikası çıkarmış olduğu kanunlarla, mevzuatla ve bakanlıklardaki uygulamalarla yine kararlı bir şekilde devam etmektedir. KADES uygulaması, Adalet Bakanlığımızın uygulamaları, İçişleri Bakanlığımızın, Aile Bakanlığımızın şönimleriyle bu konuda çok aktif bir şekilde mücadelenin
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, grup başkan vekilinin lütfen sözünü kesmeyin. Sözü olan daha sonra cevabını verir.
Sen buranın jandarması mısın? Herkese bağırıyorsun.
Sayın milletvekili, grup başkan vekiliniz konuşuyor lütfen.
Değerli Başkanım, AK Parti'nin, hükümetimizin ortaya koymuş olduğu politikalar milletimizce malum.
Tamamlayın Sayın Gül.
Bugün burada değerli bir kadın milletvekilimiz bu konuda yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı konuşuyor. Herkes fikrini söylüyor. Herkes bu konuda neler yapıldığını elbette milletimiz de görüyor. Daha dün çocuk haklarının korunması ile ilgili komisyon hep beraber kurduk. Tüm bu konularla ilgili bir kadına daha, bir çocuğa daha el uzatılmaması için daha fazla ne yapılması gerekiyorsa bu konuda da her türlü adımları yine atmaya devam edeceğiz. Bizim için bir kadınla ilgili bir konu sadece istatistik vaka değildir. Bizim için hayata değen bir konudur. Bu konuda şimdiye kadar olduğu gibi şiddete, kadına yönelik şiddete sıfır tolerans mücadelemiz kararlı bir şekilde devam edecek. Bu konuda hiç kimsenin elbette daha fazla yapılacak şeyler var ama sistematik bir şekilde suçlamaları kabul etmiyor, reddediyoruz.
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Gerçekten ben Sayın Grup Başkan Vekilinin iyi niyetli konuşmalarına, temennilerine katılmayı çok isterdim. Ama biz bu mecliste bu konuşmaları çok yaptık. Çok konuştuk Sayın Başkan. İlk defa bu meclise kadına yönelik şiddetle ilgili önerge indirmiyoruz. İlk defa kadına yönelik şiddeti burada tartışmıyoruz. Ortada bir hakikat var. Konuşuluyor, konuşuluyor, kadınlar ölmeye devam ediyor. Devam ediyor. Şimdi ben soruyorum, bu ülkede İstanbul'da surlardan iki tane kadının kafası kesilip surlardan aşağıya atılıyorsa kadınlar Kadınları kıyma gibi doğuruyorsa bu sistem ve bu ülkede kadınlar güvende değilse, yaşam hakları sistematik olarak yok ediliyorsa biz sadece söze inanabilir miyiz? Buyurun gelin kadına yönelik şiddetin araştırılması için bir meclis araştırma komisyonu kuralım. Sıfır tolerans mı? O sıfır toleransı biz pratikte
Teşekkür ederiz Sayın Koçyiğit.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.